Her korunmasız cinsel ilişkiden sonra ertesi gün hapı kullanmak doğru mudur?
Kesinlikle çok yanlıştır. Ertesi gün hapları normal doğum kontrol haplarına göre çok çok yüksek dozda hormon içermektedir. Bundan dolayı çok fazla yan etki görülmektedir. Bir ayda bir kez kullanılabilmekle birlikte yıl içerisinde maksimum 2 veya 3 kez kullanmamız gerekir.
Bu yöntemi sürekli kullanan insanlar da var maalesef.
Ne yazık ki çok sık görüyoruz. Bunu mutlaka önüne geçmemiz gerekir. Bunun için de her ilişkiden sonra ertesi gün hapı almak yerine normal doğum kontrol hapı kullanmak, tabii ki doktorunuza danışarak kullanmak çok daha doğru bir yaklaşım olur.